Dünya sevgisi. Keyfim bozulmasın. Rahatım kaçmasın. Bana kimse dokunmasın. Kurmuş olduğum şatafat üzerine, lüks üzerine, efendim yeme, içme, eğlenme, şehevi arzu ve isteklerini tatmin etme üzerine kurmuş olduğum düzenle kimse dokunmasın. Yeter ki benim dünyam iyi olsun. Orada bir tarafı sahilde oynayan çocuğun üzerine bomba yağmış. Efendim yıkılan binanın altında e, on, onlarca çocuk kalmış, büyük kalmış. O beni ilgilendirmez. Azıcık kıprayı, kıpraşıverse, azıcık hareket ediverse, belki de Allah Celle Celaluhu onun eliyle bu zulmü engelleyecek. Ama kıpraşmıyor. Hareket etmiyor. Bunun adı dünyanın insanın gönlüne oturması, hayatı sadece dünyadan ibaret zanneder hale gelmesi. Ölümden hoşlanmaz insan. Niye hoşlanmaz? Korkar ölümden. Neden korkar? Hazır değildir çünkü. Rabbimin huzuruna gidersem, Rabbimin huzuruna gidersem bunca yaptığım zulüm, bunca yaptığım yanlış, geceyi de bilen, gündüzü de bilen, açığı da bilen, gizliyi de bilen Allah Celle Celaluhu önüme koyduğu zaman ne olur halim diye varsa imanı böyle düşünür. Yoksa imanı zaten hayat sadece dünyadan ibarettir. Bu sefer de dünyadan ayrılmak istemez. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Sakın zulmedenlere en küçük bir sevgi beslemeyin. Sakın zalimlere en küçük bir şekilde meyletmeyin. Zalimlere sevgi beslerseniz, zalimlere meylederseniz ateş dokunur size. Sonra Allah'tan başka yardımcı da bulamazsınız. Dostunuz da olmaz buyuruyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri.